Bunlar ama doğala benziyor.
Doğal mı?
Bunlar doğala benziyor. Şu yuvarlak işaretleri hiç var gördün mü?
Nasıl ya?
Yuvarlak.
Hı.
Yüz yuvarlak bir işaret olacak böyle.
O yukarıda.
Şöyle.
Bir şurada var. Bir tepenin arkasında var. Delikler.
Onlar kırdılar mı? Duruyor mu onlar?
Bir iki tane görmüşler. Yani birkaç tane görmüşler.
Onlar bu tür yerlerde o işaretlerden oldu genelde. Onlar da mezar işaretidir. Aslında çıkar motor oraya bilmiyorum ki. Bunun üstünde var mı acaba? Bu sanki kocaman bir kaplumbağaya benziyor orası. Değil mi?
Evet.
İşte güzelim, buraları böyle araman lazım tek tek. Bak ben sana şöyle diyeyim. Aradığın işaret doğaya aykırı olacak bir kere. Unutma bunu. Tamam mı?
Ve üstünde şey var. İncir ağacı.
Ha.
3-4 tane incir ağacı var. Oluyor.
Oraya geçiş var değil mi?
Var. Evet.
Bak burada bir şey vermiş ama.
Yani.
Evet. Evet, bu kanal yapmış buraya. Adı neydi senin? Bak Sinan, görüyor musun? Buraya kanal yapmış böyle. Bak bu doğal değil bu. Gördün mü? Bunlar böyle doğal olmazlar. Kanal yapmış, buraya düşürmüş. Tahminim buraya bir yalak malak gibi bir şey yapmaya çalıştı. Burada da var. Evet bak bu kaya mesela yapılmış bir kaya.
Buranın üstünde acaba altında mı olabilir? İnşallah burada yılan yoktur. Buranın yılanları ısırır mı?
Yok ısınmaz.
Isırmaz mı?
Isınmaz ısınmaz. 10 saniye kaçar tamam.
O kaçar artık. Ben mi kaçarım? Burada toprak var. Bu ağaç toprakta biter. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
%100. Bunun altında bir boşluk var. Burada ağaç bitmiş. Burada mezar olabilir. Çünkü bu işaret buranın dibini göstermiş. Böyle vermiş orayı. Ama buraya işte iş makinesi lazım. Elle biraz zor kazılır burası. Zaten ağaç bitmiş görüyorum.
Evet.
Bak burayı unutma.
Tamam.
Buraya bir ara gelin. Ha bir şey çıkar çıkmaz bir şey diyemem ama oranın bir mantığı var.
Neyse burası sanki işkence değil mi?
Ona bakıyorum ben de şimdi de.
Aşağı vursun abi.
Evet. Ona baktım şimdi. Orada da var hatta. Burası doğal ama ya. Taş doğal. Bu sanki bir kaplumbağa ya.
Nerede yüzüyor?
Orada kafası var.
Hı hı.
İşte bu kum taşlarında işaret oluyor bazen ama siliniyor bu kum taş biraz ince. Dökülüyor bu yağmurda filan. Bir şey kalmıyor. Şimdi genelde kaplumbağanın malzemesi de altında olur derler ama bunu buraya koymak da mesele yani.
Tamam.
Yani bunu insanlar koyarlar mı?
Böyle.
Koyarlar, eskiden yapmışlar böyle piramitleri yapmışlar ama bunun altına malzeme olması da biraz zor ya. Çok kocaman kaya ya. Baktığı yer
Şuraya bak ya.
oraya mı bakıyor?
Kaplumbağaya benziyor ya. Malzeme koyarlar mı? Gülüm koyarlar. Ama çok insan lazım. Bu da bir topluluk işi olması lazım. Bunu ancak kepçe kaldırır. O yüzden bu iş bizi aşar. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Olur da bir gün ya bir tane kepçe gelir buraya. Şuna bir yuvarla dersin, tamam mı? Olabilir yani. Aslında bir tane kamera olacak, yılan kamera. Buradan salacaksın içine. Buradan salacaksın, bakacaksın ama sanki bundan buraya sonradan konmuş gibi ya. Ha, ne düşünüyorsun?
Aynen, yukarıdaki varmış. Gibi. Kapak gibi üstünde.
Hangisi?
Şu yukarıda.
Orada Ha.
Üçgen işaret var değil mi ya?
Bakalım.
Kırdık. O.
Bak bu da böyle sanki koyma gibi. Yani yorum açık. Kocaman kaya. Kocaman kaya. Aynı kaplumbağa ya. Vallahi ya. Bir de burası var değil mi? Oturak taşına benzese de bence buradan bir kaya çıkarmışlar. Şu kat taş galiba orada. Sonradan olmuş. Hiç böyle oturak taşı koltuğu gördün mü hiç? Çok düzgün olur o. Böyle böyle pütürlü pütürlü olmaz o.
Dedim yani incir var dedim ya orada.
Ha, tamam. Gidecek.
Doğal. Şu üstü var ama bu da yarım kalmış gibi. Burası incire mi bakıyor?
Aynen. İncirler karşıda. Şu ağaçın bu tarafında.
Acaba diyorum bu işaret oraya mı gösteriyor? O kaplumbağa da mı acaba oraya bakıyor ya? Bu arazi sizin mi?
Yok. Bunlar şey.
Köy mü?
Hazine yeri geçiyorlar.
He. Ama siz kullanabiliyorsunuz değil mi?
Aynen. Kullanmıyor.
Şimdi orada sana bir yere göstereceğim. Şurayı yapın. Şimdi gidelim mi? Var mı başka burada?
Abi koydu mu? Koydu mu? Tamam. Tamam.